Dolduruyorum. Görüyor musunuz? Bunu döküyorum. Döktüm. Kapaklarını açık bırakmayın. Sonra evde bir yerde bir yere dökülür. Vallahi de mahvolursunuz. Ben ekstra şöyle bir toz almıştım. Çubuğumu böyle iyice batırıyorum. Böyle kenarlara sürtüyorsunuz. Annem içeride size şarkı açtı. Bunu iyice yuvarlak hareketlerle karıştırıyoruz. İçerisinde göreceksiniz böyle zaten şeyler var, baloncuklar var. O baloncuklar gidene kadar bunu karıştırıyorsunuz. Yani Beyza, yani o baloncuklar kalırsa ne olur, ne önemi var derseniz ben bunun cevabını bilmiyorum. Sadece YouTube'da gördüğüm abla öyle demişti. Ayrıca böyle elinizde böyle sağ sol yapın ki o yayılsın iyice. Bazı yerlere gitmeyebilir çünkü. Ama dikkat edin taşmasın. Mesela bunu böyle yaptım. Tamam mı? Şimdi üstünü dolduracağım tekrar epoksiyle. Kalıba oturacak yani. Biraz çıkabilir ama sorun yok. Bu bizim tasarımımız. Bunu unutmayın. Ertesi sabah oldu ve kuruduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle kalıptan çıkartıyorum direkt bunu. Bu tarz bir şey oluyor yani baktığınızda.
Rakam girdi.